Yine başka bir soru var. Şöyle soruyor izleyicimiz. İslam ahlakında mütevazilik çok önemli güzel ahlak örneği iken bu düşünceye ters düşmeden kaliteli, gösterişli İslami yaşam nasıl olmalı diyor. Önemli bir soru aslında çünkü bugüne kadar İslam'ın inancı olarak insanlara gösterilen ve tanıtılan bir anlayış var biliyorsunuz. Tek hırka, tek lokma diye geçer hatta bu. Hatta evlerin içerisinde de tabii ki bunu kınamak açısından da söylemiyoruz. Çünkü bazı insanlar belki nefislerini tam anlamıyla ezmek için, İslam'a daha yakın durmak için, Allah'a kendilerine daha yakın olarak hissetmek için böyle bir uygulama içerisine giriyor olabilirler. Bu onların takdiridir. Fakat İslam'ın böyle bir uygulaması yoktur. Yani insanları mecbur eden, insanlara farz olan böyle bir uygulaması yoktur. Ama bir insan dünyanın bütün nimetlerinden çekilmeden Allah'a yönelemeyeceğini düşünebilir belki. Veya kendi nefsini böyle daha iyi eğitebileceğini düşünür. Bu onun takdiridir. Kendi dilediği şekilde bunu yaşayabilir. Fakat mütevazilik tabii ki İslam'da çok önemli bir konudur. Allah Müslümanların birbirlerine özellikle mütevazi olmalarını, tevazu kanatlarını indirmelerini söyler. Yani Müslümanlar birbirlerine karşı asla kibirli, enaniyetli, üstün çıkmaya çalışan, ezmeye çalışan bir tavır içerisine girmezler. Hep karşı tarafı düşünen, karşı tarafın daha güzel olmasını isteyen, kendinde olan bir güzelliğin arkadaşında, kardeşinde olmasından dolayı daha çok zevk alan bir ahlak geliştirirler ve bu şekilde yaşarlar. Ama bu sadece inananlara yönelik de değildir. Biliyorsunuz savaş ortamında bile Müslümanlar kendileri açlık günündeyken, yani zor altındayken, kendileri açken yemeklerini esirlerine yediren insanlardır. Allah bunu bize ayetlerinde belirtir. Yani böyle bir fedakarlık anlayışı vardır. Fakat kaliteli ve gösterişli İslami yaşam demek bu bambaşka bir şeydir. Yani şimdi biz kaliteden bahsettiğimizde genellikle bazı insanlar yanlış bir anlayış içerisine girip ne kadar çok para harcanırsa o kadar kaliteli olacağını düşünüyor olabilirler. Halbuki kalitenin para harcamakla, marka giymekle bir alakası yoktur. Allah nimet olarak verir bir insana, en güzel kıyafetleri giyer bir Müslüman, buna layıktır ve dilediği şekilde bunu yapabilir. Ama o onun gerçek kalitesini gösteren şey değildir. Kalite tavırla ortaya çıkan bir güzelliktir. Akılla bu birlikte seyreder. Mesela siz son derece pahalı marka kıyafetler giyinen, son derece lüks arabalar kullanan bir insanı görürsünüz. Fakat o kadar kötü ve kalitesiz, seviyesiz bir ahlak gösterir ki ne onun arabasını gözünüz görür ne üzerindeki markadan bir zevk alırsınız, bir kalite anlayışı anlarsınız. Çünkü o insanın tavrıdır asıl olan. Ama bir insan görürsünüz ki bu Anadolu ahlakında olan annelerimizde ve dedelerimizde çok güzel olarak tecelli eder. Anadolu ahlakı tüm dünyaya örnek olacak olan ahlaktır. O kadar nezih, o kadar kaliteli, o kadar üstün bir ahlak gösterirler ki işte o insanın üzerinde ne giydiğine siz bakmazsınız. Onun ahlakı sizin içinizi titreten bir güzelliğe dönüşmüş olur. İşte burada Müslümanın asıl kalitesi tabii ki ahlakıyla gösterilir. Fakat gösterişli İslami yaşam derken Burada tabii ki bir amaç vardır. Çünkü Müslümanları sadece ezik, fakir, hiçbir şekilde hiçbir şeyden zevk almayan, estetikten anlamayan, sanattan anlamayan, dünyanın hiçbir nimetini fark edemeyen insanlar olarak dünyada bir tanıtma kampanyası var, bir anti kampanya var. İşte buna karşı Müslümanların yapması gereken, imkanı olanların Müslümanın her türlü güzelliğe layık olduğunu göstermek, her türlü zenginlikle, her türlü nimetin içerisindeyken de Allah'ı anabileceklerini, dünyanın bütün nimetlerine de sahip olsa bunun içerisinde de Allah'a karşı mafiyetini bilen, başını secdeye vardırabilen ve her şeyi, bütün bu yaratılan nimetleri yaratan Allah olduğunu bilen bir ahlak gösterdiğini Müslümanların göstermesi gerekir ki bu tebliğde çok önemlidir. O yüzden Peygamberimiz Hazreti Dıhye'yi göndermiştir tebliğde. Diğer insanları da hem gösterişli, güzellik olarak, giyim olarak en güzel kıyafetlerle tebliğe gitmiştir Müslümanlar. Ve bu şekilde de tebliğde gerçekten İslam'ın her türlü nimete açık olduğunu göstermek amaçlanır. Tabii ki Allah dünyada sizin, ahirette yalnızca sizindir diye Müslümanlara nimetlere nasıl layık olduklarını bize zaten Araf suresinde anlatır. Bu önemli bir nimettir ama bunu yaşarken de Müslüman sahip olduğu her şeyin Allah'tan olduğunu bilerek orada ne şımarıklığa kapılır ne eksikliğinden dolayı da üzüntüye kapılır. Her şeyin Allah'tan olduğunu bilip her halükarda, nimette de, darlıkta da, bollukta da hep şükredici olur inşallah.
Tabii mal mütevazilik konusunda bir imtihandır. Yani o bir gerçek. İnsanın mesela dış güzelliği, sahip oldukları yetenekleri hepsi aslında o anlamda bir imtihandır. Fakat bu işte bir Müslümanın diğer insanlardan ayırt eden özellik. Çünkü mütevaziliğin aksi nedir? Enaniyet. Bütün bunlardan dolayı kendi yaptı zannedip, kendine ait zannedip bir insanın enaniyete kapılması işte o imtihandan geçememesi demektir. Müslümanın özelliği her şeye sahip olabilecek kapasitede bir varlık olmasıyla birlikte son derece mütevazi olmasıdır. Yani bu ne demektir? Benim sahip olduğum her şey Allah'a aittir demektir. Bunu yapabilen bir Müslüman işte o imtihandan çok güzel bir karşılıkla geçmiş olur. Şimdi burada Hazreti Süleyman'ı ben hatırlatmak istiyorum. Hazreti Süleyman şimdiye kadar görülmemiş bir mülkle mükafatlandırıldı Rabbimiz tarafından. Fakat her tavrında Allah'a yönelen bir kul ve aynı zamanda da bütün bunların malları Allah'ı zikretmek için Allah'tan gelen bir nimet olduğunu farkında olan ve bunu da söyleyen bir insan, dile getiren bir insan. Şimdi aynı zamanda da Müslümanın özelliği tıpkı Hazreti Süleyman'da olduğu gibi malın, mülkün sadece Allah'a ait olduğunu bilmesidir. Allah Kur'an'da bütün mal Allah'a aittir diyor. Fakat bunun karşısında da bir insan çıkıyor diyor ki hayır şu kısım bana aittir. Bunu sahipleniyor. Bu bir kere olmaz. Tüm mal Allah'a aittir. Her şey Allah'a aittir. Yetenekler de Allah'a aittir. Bir insanın güzelliği, dış görünümü de Allah'a aittir. Allah takdir ettiği için öyledir. Dolayısıyla buna kapılıp da enaniyet yapmak Bir insanın yapabileceği bir şey değildir, yapmaması gereken bir şeydir. Müslüman da işte bunu çok iyi bilen bir varlıktır. Dolayısıyla mütevazilikle enaniyeti burada ayırt etmek gerekir. Sahip olunan şeyler değil, sahip olunan şeylere karşı verilen tepki, Allah'a karşı teslimiyetle görmek gerekiyor inşallah.
İnşallah.